İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den güzel aşk dolu paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip like etmeyi, bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın. Yeni yeni paylaşımlarla, yeni yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.